Benim ya. Ya minik kızım ya. Ya hiç benim kardeşim böyle ailecek oturup yemek yemek mi istiyormuş? Ablası ona böyle dolmalar, musakkalar yapsın mı istiyormuş? <laughs>
Yani musakkadan pek emin değilim de. Evet, yani böyle kalabalık bir aile sofrasının hayalini kuruyor.
Bilemedim. Ay yok. Zaten Serkan da annemi kabullenmedi ki. Bu organizasyon beni aşar. Çekil şuradan gelincik, Allah Allah, ayağımın altında dolaşma.
Ne yapayım? Havada mı durayım?
Vallahi sen iş yapmamak için uçmayı da öğrenirsin ya. Hadi neyse. Çekil diyorum, Allah Allah. Ne? Ay olmaz diyorum, olmaz. Ben Serkan'ı karşıma alamam.
Yani Serkan'ı karşına almak değil de Sarp'ı sevindirmek desek. Yani bu akşam o minik Sarp'ı sevindirmek istemez misin Börülceciğim?
İsterim. Hem de çok isterim. Ama her istediğimizi yapamıyoruz şu hayatta ya.
Senin bu hayatta isteyip de yapamadığın bir şey var mı ki Börülceciğim?
Var. Var. Mesela bana yemek isimleriyle hitap etmeyen bir gelincik isterdim. Vallahi bilmiyorum gelincik. Serkan annemle hayatta aynı masaya oturmaz. Olmaz bu iş, olmaz.
Ya ablasında her yol var. Onun için de bir yol bulur.
Olmaz dedim. Aa!
Ya Serkan bugün istifa edecek.
Ne?
Ya babamı affetmiyor. Annesini de affetmiyor. Yani bu büyük aile yemeğine hepimizin ihtiyacı var. Yani senin o hünerli ellerine, tatlı diline çok ihtiyacımız var.
Zaten bunu da yapsa yapsa bir kişi yapar.
Ya Börülceciğim.
Kız çekil şuradan. Ne yaptın, ne ettin, beni kaşla göz arasında ikna ettin ha? Var sende bir şeyler, vallahi var.